Günaydın. Destek'le Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültende öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendireceğiz. Bugün Amerika'da Fed'in faiz kararı var. Fed'in faiz kararı öncesinde Amerika piyasaları yatay bir seyir izledi. Dow Jones'ta hafif bir gerileme vardı. Burada teknoloji hisse senetlerindeki değer kayıpları ön plana çıktığını gözlemliyoruz. Nvidia, Palantir, Microsoft ve Alphabet gibi teknoloji hisse senetleri değer kaybetti. Diğer taraftan haftanın en önemli ekonomik verilerinden bir tanesi olan Amerika'daki Ağustos perakende satış rakamları açıklandı. Binde 2'lik bir artış beklenirken binde 6 artarak beklentilerin üzerinde bir artış görüldü. Burada özellikle tarifelerin getirdiği bir etkiyle tüketici harcamalarının, tüketici alımının ve harcamalarının zayıflaması bekleniyordu. Burada güçlü bir tüketici harcamaları tüketicinin hala güçlü olduğunu, ekonominin güçlü olduğunu teyit eden bir veri olarak kayıtlara girdi. Diğer taraftan bugün Fed'in faiz kararını bekliyoruz. 25 baz puanlık bir faiz kararı %96 olasılıkla Fed Watch'ta fiyatlanıyor. Burada Fed'in ne yapacağının fiyatlarda olduğunu düşünüyoruz. Yani 25 baz puanlık bir faiz indiriminin şu an için fiyatlarda olduğunu düşünüyoruz ki Euro'ya baktığımız zaman Euro dolar karşısında 4 yılın zirvesine yükseldi. Altın gene zirve seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Dolar endeksinin Temmuz ayından bu yana en düşük seviyelerde olduğunu görüyoruz ve Amerika'daki 10 yıllık tahvilde 5 ayın en düşük seviyesinde. Fed'in faiz indirimi dizisine başlamış olması piyasalarda doların zayıflamasına yetiyor. Diğer taraftan bu akşam toplanacak Fed'de Amerika Başkanı Trump tarafından ilk kez atanan Stephen Miran oylamaya girecek. Diğer taraftan da görevden almaya çalıştığı Fed Başkan Yardımcısı Lisa Cook da gene yargıçtan aldığı izinle bugünkü toplantıya katılacak. Burada Fed üyelerinin projeksiyonlu bir toplantı olduğunu hatırlatmaya gerekiyor. Fed üyeleri sadece faiz kararı vermeyecekler. Aynı zamanda bu yılın sonu ve gelecek yıl olmak üzere verecekleri büyüme tahminleri, işsizlik oranları, Fed faiz oranları ve kişisel çekirdek tüketim endeksiyle ilgili, yani çekirdek PCE Core dedikleri kendi Fed'in ölçümü olan enflasyon tahminleri de piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Çünkü şimdiye kadar Fed'in faiz indirimi fiyatlandı ama Fed'in söyleyecekleri, Powell'ın söyleyecekleri hala fiyatlanmamış. Yani hala hikayenin bir kısmındayız ama hikayenin hala fiyatlanmamış bir yönü var. Ve bu yönüne baktığımız zaman da piyasalar iyimser bir tonda devam etmesini de açıkçası bekliyoruz. Çünkü Amerika'daki Çin arasındaki görüşmeler olumlu ilerliyor.
Kasım ayında son gene bir Amerika-Çin ötelemesi Kasım ayında sona erecek. Gümrükle ilgili görüşmeleri, bunun ötelenmesi durumu söz konusu. Daha önce Rusya üzerinden Çin'e bir yaptırım tehdidi şu an için yok. Amerika'nın Çin'den TikTok'u satın almasıyla ilgili gelişmeler de Aralık ayının sonuna kadar ertelendi. Satın alacak bir şirket bekleniyor ama Cuma günkü telefon görüşmesinde bu satışın gerçekleşmesi bekleniyor. Bu da Amerika-Çin arasında yaşanan gümrük tarifesiyle ilgili olumlu gelişmelerin diğer taraftan iyi bir fiyatlamasını, global piyasada iyimserlik olarak fiyatlamasını görüyoruz. Çünkü yuan şu an için gene değer kazanmaya devam ediyor. Tabii Amerika ile gümrük tarifesi yapmayan Çin pişman ama yapanlar da pişman. Japonya'da ihracat 4 ay üst üste geriledi. Burada da Amerika ile yaptığı gümrük tarifesi anlaşmasının olumsuz yönde etkilerini görürüz. Asya piyasalarının yatay, Avrupa ve Amerika vadelerinin ise yukarıda bir açılış yaptığını gözlemleyebiliriz. Borsa İstanbul'a döndüğümüz zaman Borsa İstanbul'da baskının ortadan kalkmasıyla birlikte 2 günlük yükseliş %7.66'ya ulaşmış vaziyette. Bankacılık sektörü haricinde dün tüm sektörlere yayılan bir yükseliş gözlemledik. Çünkü piyasa sadece faiz indirimi satın almıyor. Piyasa faiz indirimi sonrasında da ekonominin yeniden toparlanmasını fiyatlıyor. Çünkü faizler nedeniyle diğer taraftan ekonomik büyümeyi geride bırakan piyasalarda 1,5 yıldır sanayi sektör ve finans dışı, mali dışı sektörde bir baskı var. O baskının da hafiflediğini, Avrupa'nın özellikle Euro'nun da 4 yılın en yüksek seviyesine yükselmiş olması diğer taraftan ihracatçı şirketleri de yakından ilgilendiriyor. Dün önemli iki tane gelişme vardı piyasalar kapandıktan sonra. Varlık Fonu, Vakıfbank'ın yaklaşık 100 milyon dolarlık bir kısmını satacağını açıkladı. Astor'un ana hissedarı da 230 milyon dolarlık bir pay satış kararı aldı ve bu pay satış kararı da gerçekleşti. Astor %8 iskonto ile hisse senetlerinin ilk etapta açıklanan 90 milyon lot yerine 80 milyon lot yerine 90 milyon lotluk bir satış gerçekleşti ve burada da iskontonun %8'lik bir iskonto olduğu görüldü. Tabii bu kadar hani satış hisse senetleri tarafından ne kadar olumsuz algılansa bile bu yabancı talebinin çok güçlü olduğunu gösteriyor.
Bir gün içerisinde 330 milyon dolarlık bir esasında taze para girdi, sıcak bir para girdi. Bu bizim Türk lirası konusunda değerlenmeye devam edilmesini ve değerli kalacağı beklentimizi desteklerken diğer taraftan da yabancıların Borsa İstanbul'a olan ilgisinin devam ettiğinin en büyük göstergesi. Bununla birlikte biz de yabancı girişinin devam etmesiyle birlikte BIST 30 hisse senetlerine, yani yabancıların ağırlıklı bir şekilde pozisyon alacağı hisse senetlerine devam etmelerini bekliyoruz ki burada da günlük önerinin içerisinde işte güçlü çeyreksel karlılık devam etmesini beklediğimiz Tüpraş, bankacılık sektöründen İş Bankası, Akbank'ın ana ortağı ve Holding, Sabancı Holding ön plana çıkarttık günlük hisse fikirleri içerisinde. Biraz daha orta ölçekli şirketler içerisinde de tahsil sermaye artırımı gerçekleştirecek ve borçlarını azaltacak. 5G yatırımlarından pay alacak Karel Telekom'da günlük hisse senedi beklentilerimizin içerisine dahil ettik. Bugün aktaracaklarımız bunlardı. Destek yatırımın avantajları, hisse önerileri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seanslar diliyoruz.